Şu şekilde hilafete itaatten bahsediyorsunuz veya ettiniz. Peki peygambere itaat edildiği gibi mi hilafete itaat etmek gerekir?
Kısa ve özet bir şekilde cevaplamak gerekiyorsa tabii ki halife de bir peygamberin yerine geçen bir zat olduğu için ve bir peygamberin halifesi olduğu için ona da aynı şekilde itaat etmek gerekir. Aslında ben bu konuyu biraz daha genişletmek istiyorum. Daha izahına kavuşturmak için biraz daha derinden bakmamız lazım. Bunun altında yatan daha derin bir konu vardır ve bir soru vardır. O da şudur aslında. Yani bir insan neden başkasına itaat etsin? Yani niye birinin emrine tabi olsun? Aslında bir soru budur. Yani sadece bir halife ile ilgili değil. Peygamberler ile ilgili de hep bu soru sorulmuştur. Peygamberlere karşı çıkan hep bu özrü ya da itirazı sundular ve Allah-u Teala da bu itirazını Kur'an-ı Kerim'de yer vermiştir. Çünkü aslında mantıklı ya da mantıksız bir şeydir ama bunu cevaplaması gereken bir konudur. Çünkü sadece o dönem aklına gelmemiştir. Yani genel olarak peygamberlere karşı bu soru soruluyor. O da nedir? Allah-u Teala bunu Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde yer veriyorlar. İnsanlar diyor ki abaşarım minna, abaşarım vahiden minna. Acaba bizim gibi bir buna mı tabi olacağız? Yani derler ki işte bu peygamber sokaklarda yürüyor, içiyor, yiyor bizim gibi. Şimdi bizim gibi bir insanı mı tabi olalım? Neden böyledir? Çünkü insanlar eşittir. Bunun sebebi nedir? Şimdi Kur'an-ı Kerim tabii ki çok güzel bir şekilde cevaplıyor. Bir yerde Allah-u Teala bize bir gerçeği anlatıyor. O da diyor ki aslında itaat edilmesi gereken bir zat varsa o Allah-u Teala'dır. Yani bunu ilk önce çok iyi bir şekilde anlamamız lazım. Allah-u Teala diyor ki فَاِلَٰهُكُمْ اِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا. Yani sizin Allah, sizin Tanrınız, sizin Allah bir tek olan Allah'tır. Onun dışında bir ilah yoktur. Falahu aslimu, onun için ona itaat edin. Şimdi demek ki aslında itaat Allah'a mahsustur, ona aittir. Şimdi bunu anladıktan sonra şu soru aklımıza gelir. Şimdi Allah'a nasıl itaat edelim? Çünkü Allah tabii ki ya ona nasıl tabi olunur? Şimdi Allah-u Teala bizzat yeryüzüne gelip de her insana teker teker söylemez ki şimdi senin şunu yapmanız lazım, bunu yapmanız lazım. Bu Böyle olmuyor. Ne de her insanda bu var ki Allah-u Teala'ya kendi çabasıyla ulaşsın. Onun için Allah-u Teala bir sistem kurdu. O da şu şöyledir. Allah-u Teala insanlar arasından birisini peygamber olarak seçer ve bu peygamber vasıtasıyla insanlara hidayet verir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala şöyle buyurur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hitabını şöyle der. Sen bunlara şunu de. Kul innema ana başarun mislukum yuha ileyye. Ben sizin gibi bir beşerim, bir insanım ama bir fark var. Yuha ileyye. Bana vahiy, Allah-u Teala vahiy vasıtasıyla benimle konuşuyor, bana emir veriyor. Şimdi yani demek ki bir peygamber bu vahiy alıyor, bu vahiye göre kendisi de yaşıyor ve buna tam uyduktan sonra insanlar Teala'ya doğru çağırıyor. Başka bir yerde Allah-u Teala şöyle diyor ki, yani şöyle diyeyim ki in attabi'u illa ma yuha ileyye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben sadece bana vahiy olunanına tabi oluyorum. Yani onu uyuyorum ve ona doğru size çağırıyorum. Demek ki ilk önce Allah-u Teala bir peygambere vahiy indiriyor. Bu vahiye peygamber bizzat kendisi tabi oluyor ve ancak bundan sonra insanlara kendisini çağırıyor. O da kendi çıkarları için değil. Çünkü peygamberin kendi çıkarları olmaz. Onun bir tek yaptığı vazifesi Allah'a doğru çağırmak, Allah'ın emriyle çağırmak. Onun için yani kendi tam manasıyla uyduktan sonra bir peygamber şunu ilan ediyor ki ey insanlar, siz şimdi tabi olunuz ve böylece siz Allah-u Teala'ya da itaat etmiş olursunuz. Başka bir yerde Allah-u Teala bu gerçeği şu şekilde anlatmıştır. Diyor ki ve ma arsalna min rasulin illa liyuta'a biiznillah. Yani biz her peygambere Allah peygambere ancak Allah izniyle ona itaat edilsin diye gönderdik. Yani biz her peygambere, Allah Teala diyor ki ben her peygambere sadece Allah'ın izniyle Allah'a edilsin diye gönderdim. Şimdi burada da yani bir itaatten bahsediliyor. İkincisi de Allah'ın izniyle. Yani peygamber ne diyorsa Allah'ın izniyle diyor. Onun dışında bir adım bile dışarı atamaz. Şöyle Yani dediğim gibi peygamber Allah-u Teala'nın emrine göre hareket ediyor. Onun için ancak ona tabi olmakla insan Allah-u Teala'ya ulaşır. Bunu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste de açıklamıştır. Dedi ki kim benim tayin ettiğim emire ya da kişiye tabi olursa, ona itaat ediyorsa o bana itaat etmiş olur. Ve kim bana itaat ediyorsa o Allah-u Teala'ya itaat etmiş olur. Demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e itaat etmekle, bir peygambere itaat etmekle ancak insan Allah-u Teala'ya ulaşır. Ve ayrıca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kim benim tayin ettiğim kişiye isyan ediyorsa onun emrinden çık. O da benim emrimden çekmiş oluyor. Allahu Teala'nın emrinden de çıkmış oluyor. Özetle itaat edilmek ancak Allah'ın hakkıdır ve ya da Allahu Teala'nın tayin ettiği, seçtiği kişinin hakkıdır. Kısaca tekrar özetlemek gerekiyorsa, yani bu Allahu Teala'nın insanlara vermek üzere kurduğu bir sistemdir. Yani peygamberler gönderiyor. Allah'ın seçtiği kişilere tabi olmakla ancak insan böyle kulluk vazifesini yerine getirmiş olabiliyor. Şimdi tekrar başında dönmüş olalım. Yani ilk soruya dönecek olursak, yani bir halife de Allah tarafından seçildiği için ona da tam manasıyla itaat etmek gerekiyor ve şarttır. Yani buradaki sebebi Allah-u Teala tarafından seçilmiş olması ve onun için onlara da itaat etmek tıpkı ki bir peygamberin itaat etmesi gibi o da şarttır.